Herkese yeniden merhaba, ben Büşra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üniversite yıllarımdan bahsediyor olacağız. Doğru bir tercih mi yaptım? Yaptığım tercihten mutlu muyum? Pişman mıyım? İyi ki bu okula geldim mi dedim. Ee, okulla ilgili özelliklerden, işte kampüs hayatı nasıl, yurt hayatı nasıl, dersler nasıl, hazırlığı geçme sınavı gerçekten bu kadar zor mu? Hazırlık yıllarım, hazırlığı kaç senede geçtim, okuldan kaç senede mezun oldum? Bu tarz şeylerden bahsediyor olacağız. Videoyu çekmeye başlamadan önce böyle anlatmak istediğim şeyleri, yani bahsetmek istediğim noktaları defterime not aldım. Ve şimdi bakıyorum da aslında anlatmak istediğim gerçekten çok fazla şey varmış. O yüzden bu video birazcık uzun sürebilir diye tahmin ediyorum. Umarım yararlanabileceğiniz bir video olur. Şu an tam sınav dönemindeyiz. Bu hafta sonu üniversite sınavı var. Eminim ki öğrenciler sınavdan çıktıktan sonra tercih döneminde düşünmeye başlayacaklardır. O yüzden aslında bu videoyu çekmeyi birazcık öne aldım. Daha sonra çekerim diye planlamıştım. Videoyu izlerken bir şeyi unutmamanızı istiyorum. Bu anlattıklarım benim Boğaziçi anılarım. Yani aslında çok kişisel şeyler. Okulla ilgili düşüncelerimizi sadece okulun şartları ya da işte orada öğrendiğimiz dersler değil, orada geçirdiğimiz anılar, kurduğumuz arkadaşlıklar, işte başımıza neler geldi, yani kimilerinin çok daha güzel anıları vardır, kimilerinin çok daha kötü anıları vardır. Yani bu kişisel şeyler okulla ilgili düşüncelerimizi çok fazla etkiliyor. O yüzden videoyu izlerken bu söylediklerimin benim düşüncelerim olduğunu unutmamanızı rica ediyorum. Yani bunlar kesinlikle işte Boğaziçi ile ilgili kesin bilgiler, okula gelen herkes böyle düşünecek diye bir şey yok. Ben okula gelen kaç öğrenciden sadece bir tanesiyim. Benim kendi arkadaş grubumda da benim düşüncelerimi paylaşmayan, çok daha farklı düşünceleri olan kişiler var. Dediğim gibi bu sadece benim anılarım. Aslında çok da fazla uzatmak istemiyorum. Videoya geçelim. Aslında ilk olarak okula kayıt olmamdan değil de okula ilk geldiğimde neler düşündüğümden başlamamız gerekti bence birazcık. Çünkü okula ilk geldiğimde tabii ki belli başlı fikirlerim oluştu. Hatta ön yargılarım oluştu. Onlardan birazcık bahsedeyim. Sanırım söylemedim. Benim abim de bizim okuldaydı. Ee, o yüzden benim okula ilk gelişim aslında onun kayıt dönemindeydi. Yani o on sekiz yaşındayken ben de işte beş yaş var aramızda on üç yaşındaydım. Okulu ilk ziyaret ettiğimde şeyi hatırlıyorum. Böyle fotoğraflarda hep çıkan çimenler dediğimiz kısma işte böyle yürüyerek indiğim zamanı hatırlıyorum. Ben daha çok küçüktüm. O yüzden bana kampüs çok büyük gelmişti. Böyle birazcık tedirgin olmuştum hatta. O zamanlar okulu gezerken böyle Boğaziçi'ne gelmek gibi bir hayalim olmamıştı. İşte ben büyüyünce kesin buraya geleyim gibi bir şey düşünmemiştim. Hatta böyle içten içe şeyi düşündüğümü hatırlıyorum işte.
Ben buraya gelmeyeyim. Kazanır mıyım, kazanamaz mıyım bilmiyorum ama kazansam da ben buraya gelmeyeyim dediğimi hatırlıyorum. Okula bundan sonraki ziyaretim kendi lise yıllarımdaydı. Yani ben sınava gireceğim zaman okula bir gezi yapmıştık ve ikinci ziyaretim o zamandı aslında. Zaten herkesin böyle lisede, işte üniversite ziyaretleri oluyor. Bunlardan biri Boğaziçi, biri ODTÜ oluyor genelde. Bizim de böyle gezilerimiz olmuştu. İkinci ziyaretim de buydu. O zamanlar aslında daha büyük olmama rağmen hala Boğaziçi'ne gelmek gibi bir hayalim yoktu. Yani motive olmuş muydum gezi yaparken çok hatırlamıyorum ama kesinlikle ilk tercihim Boğaziçi olacak gibi bir şey söylememiştim. Gerçi zaten ben böyle bir şey hiçbir zaman <laughs> söylemedim. Birazdan anlatacağım zaten kendi tercih sürecimi. Daha sonra işte e, lise sona geçtim ve sınav senemdi. Ben sadece elimden geleni yaptım demek istiyordum. Yani şuraya gitmeliyim gibi bir düşüncem kesinlikle yoktu. Senenin sonuna kadar çalıştım. Elimden geleni yaptım. Hangi okula gideceğimi düşünmeyi tercih dönemine bırakmıştım. Neyse, sonuçlar açıklandığında, tercih dönemi geldiğinde biraz böyle abim teşvik etti aslında beni Boğaziçi'ne yazmaya. Bu arada benim ilk tercihimdi Boğaziçi Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği. Ee, bölüm tercihimle ilgili daha sonra farklı bir video çekmeyi planlıyorum. Yani bu video birazcık Boğaziçi genelinde olsun. Daha sonra da okul öncesi öğretmenliği bölümü ile ilgili özel bir video çekeceğim. O yüzden şu an onlardan bahsetmeyeyim. Dediğim gibi ilk tercihim Boğaziçi'ydi. Ve tercih dönemi açıklandığında ilk tercihimin olduğunu gördüm. Şimdi bu okula geldiğinizde size tabii ki de ilk karşılayan şey hazırlık. Aslında okula girerken işte Boğaziçi'nin hazırlığı çok zor, işte geçebilecek misin, İngilizcen çok mu iyi, böyle bir tercih yapıyorsun ama işte İngilizceyle aran kötüyse bence bu tercihi yapma gibi şeyleri her zaman size söylüyorlar. O yüzden böyle e, okula ilk geldiğinizde bir hazırlık korkunuz oluyor. Yani ben de kesinlikle olmuştu. Neyse, bu arada ben hazırlık okumak istiyordum. O yüzden e, kayıt dönemindeki hazırlığı aslama sınavına girmemiştim. Ben zaten hazırlığı okumak isteyerek okula gelmiştim. Çünkü o da bir deneyimdi ve Boğaziçi'nin hazırlığı Kilyos'ta. Yani aslında çok çok farklı bir deneyim. Onu birazdan anlatıyor olacağım. Direkt böyle e, Kilyos'a gitmeyi tercih ettim. Size birazcık Kilyos kampüsünden bahsedeyim. Kilyos kampüsü gerçekten böyle şehirden uzakta, sadece hazırlık okuyanlara özel, böyle denizin kıyısında gerçekten sessiz, sakin, çok huzurlu bir yer. Ben ilk gittiğimde şey diye düşünmüştüm. Burada ne yapacağız? Çünkü kampüsün içinde sadece üç tane bina var. Bunlardan iki tanesi yurt, bir tanesi de işte derslerin olduğu bina.
Ve oraya gerçekten ulaşım çok zor. Yani gidiyorsunuz gidiyorsunuz böyle orman yolu geçiyorsunuz falan, bir türlü bitmiyor o yol. Yani orada olup böyle her gün işte İstanbul'un merkezine işte Etiler'e gideyim, Bebek'e gideyim gibi bir şansınız kesinlikle yok. Hele benim gibi üşengeç biriyseniz hiç yok yani. Ben haftada bir kere gidersem şükrediyordum. <laughs> Gerçekten o yol benim gözümde büyüyordu. Git gel zaten insanı böyle bir salağa çeviriyordu, yoruyordu falan. Ben gitmemeyi tercih ediyordum o yüzden. Yani Kilyos'ta okuyacaksanız bu yolu göz önünde bulundurun. Ben oradayken yurtlar ayrı değildi. İki yurtta karmaydı. Ama şu an bir yurt kadın yurdu, diğer yurtta erkek yurdu. O yüzden zaten çok fazla seçme imkanınız olmuyor. Direkt gidip yurda yerleştiriliyorsunuz. Hazırlık dönemindeki dersler yine bir sınavla belirleniyor. Sınava giriyorsunuz ve sizin seviyeniz belirleniyor. Ona göre de işte zaten sınıfınız belirlenmiş oluyor. Ben intermediate'tım. Yani en iyinin bir kötüsüydü. Ben güzel bir hazırlık dönemi geçirdiğime inanıyorum. Oradaki deneyimleri yaşadım. İlk defa yurtta kaldım. Normal birinci sınıfa geçmeden önce benim için güzel bir yıl oldu. Yani bir alışma yılı oldu desek aslında daha doğru olur. Dediğim gibi benim için böyle çok fazla geldim, ortamlara gireyim, işte çok fazla insanla tanışayım, İstanbul'u keşfedeyim, altın üstüne getireyim gibi bir sene değildi. Ben öyle bir şey tercih etmedim zaten. Öyle bir karakterim yok. Ama benim için sessiz sakin, birinci sınıfa alışma dönemi olan, güzel deneyimler edindiğim, güzel arkadaşlıklar kurduğum bir süreçti. Bu arada hazırlığı ben direkt senenin sonundaki sınavda atlamadım. Ben hazırlığı parça parça geçtim. Önce listening'i geçtim, sonra reading'i geçtim, en son writing'i geçtim. Hazırlığı geçtikten sonra gelelim o döneme. Ben e, okul öncesi öğretmenliği okuduğum için benim derslerimin çoğunluğu Kuzey Kampüs'teydi. O yüzden de Kuzey Kampüsü'ndeki yurtlardan birinde kalmayı istiyordum. Bu yurtlara da şu şekilde giriyorsunuz. Diyelim ki ben üçüncü Kuzey yurdunda kalmak istiyorum ve burada kalacağım oda altı kişilik. İşte altı arkadaş bir araya geliyorsunuz. Sizin kaçıncı sınıf olduğunuza göre işte bir puanınız hesaplanıyor. Sonra yurt kurasının olduğu gün gidip isimlerinizi yazıyorsunuz. Bir puan belirleniyor. Bu puan sırasına göre isimler çekilmeye başlanıyor. Sıra size geldiğinde hangi odada kalmak istiyorsanız söylüyorsunuz. Atıyorum işte ben üç yüz on bir B'de kalmak istiyorum diyorsunuz ve orası, yani o oda size ayrılmış oluyor. Eğer puanınız kötüyse tabii ki iyi yurtların iyi odaları size kalmıyor. Yani atıyorum altı kişinin altısı da birinci sınıfsa muhtemelen üçüncü Kuzey yurduna yerleşmeniz çok zor oluyor. Ama işte ilerleyen yıllarda e, ikinci sınıf oldukça, üçüncü sınıf oldukça bu yurtlara yerleşme şansınız daha da çok artmış oluyor. Ben dört sene boyunca üçüncü Kuzey yurdunda kalmıştım. Güney yurtlarında hiç kalmadım. birinci Kuzey yurdunda bir yaz okulunda kalmıştım.
Ve hoş anılarım olmamıştı. Direkt böyle giriş katındaki bir odadaydım ve o odalar gerçekten çok küçük ve birazcık böyle karanlık odalar. O yüzden yani öyle bir şansınız varsa tabii ki kalmanızı önermiyorum. Ama üçüncü Kuzey Yurdu birinci Kuzey Yurdu'na göre böyle odaları daha büyük olan, daha konforlu, zaten oraya göre daha yeni inşa edilmiş bir yurt. Dediğim gibi ben üçüncü Kuzey Yurdu'nda kaldım. dört sene boyunca bu yurttan gerçekten çok mutlu bir şekilde ayrıldım. Ee, size dört sene bu arada yurtta kalma hakkı veriyorlar. Yani eğer okulu uzatırsanız daha fazla yurtta kalmaya devam edemiyorsunuz. Ben uzattığım için e, dördüncü seneden sonra, yani dördüncü sınıftan sonra uzattığım bir yıllık dönemde, ki o bu yıl oluyor, Süperdorm diye bir yurt var. Oraya geçmiştim. Süperdorm'da yeri gelmişken birazcık anlatayım. Burası işte yine e, önceden başvurup kabul edilirseniz işte senenin başında gelip yerleştiğiniz, okula bağlı ama devlet yurdu olmayan bir yurt. Bu yurt tabii diğer yurtlara göre birazcık daha koşulları iyi olan bir yer. Yani binanın içinde işte marketi var, spor salonu var, yemek yiyebileceğiniz bir kafesi var. Ama ben şu şekilde düşünmüştüm. Ben mezun olduktan sonra İstanbul'da kalmayı planlamıyordum. Yani İstanbul'da iş aramak ya da orada yaşamaya devam etmek gibi bir planım yoktu. O yüzden de eve çıkmak istemedim sadece bir sene için. Direkt dorm aklıma geldi. Biliyorum fiyatları birazcık yüksek ama sadece bir sene kalacaksam onu kompanse edebilirim diye düşündüm. Yani daha uzak bir yerde kalmak istemedim, okulun içinde kalmak istedim, okuldan kopmak istemiyordum ama yurt hakkım bitmişti falan filan derken ben dormda kalmayı tercih ettim. Ki zaten orada da bir sene kalamadım. Bu korona dönemi çıkınca beş ay falan kalmış oldum. Ee, ben herkesin hayatında en az bir sene, iki sene yurtta kalması gerektiğine inanıyorum. Bu gerçekten karakterinizi olumlu yönde çok fazla etkileyen bir şey. Ya bir kere yurtta yaşamak çok farklı bir deneyim. Ben ilk defa üniversitede yurtta kalmıştım ve bir anda böyle aynı odanın içinde ve gerçekten büyük bir oda değil, küçük bir oda altı kişi yaşamaya başlıyorsunuz. Ve bu kişiler genelde ilk sene tanıdığınız kişiler olmuyor. Yani arkadaşlarınız olmuyor, rastgele kişiler oluyor. Bir anda böyle farklı kişilerin işte önceliklerini gözetmeniz gerekiyor. Bir şeyleri paylaşmaya başlıyorsunuz. İşte kendinizi o kişilere göre de ayarlamaya çalışıyorsunuz. Duş alacaksanız ses olmasın diye erken bir saat almaya çalışıyorsunuz. Ya da biliyorsunuz ki saat işte on ikide ışıklar kapanacak ve kendinizi ona göre yönlendiriyorsunuz. Bu gerçekten insana çok farklı deneyimler katıyor. Şimdi birazcık kulüplerden bahsedelim. Okulda gerçekten gidebileceğiniz çok fazla kulüp var. Zaten her senenin başında Güney Çimler'de bunlar anlatılıyor.
Ben birkaç kulübü denedim. Bunlar hangileri? İşte G S K'yı, yani Güzel Sanatlar Kulübü'nü denedim. Büdans, Dans Kulübü'nü denedim. BÜSAS yani Sualtı Sporları Kulübü'nü denedim. Bu saydıklarımın dışında da tabii ki birçok kulüp var. Bana birazcık ilginç gelenleri ve denemediklerimi not aldım size söyleyebilmek için. Satranç kulübü var, sinema kulübü, münazara kulübü, mağara araştırma kulübü, dağcılık kulübü, karikatür ve mizah kulübü, macera oyunları, gastronomi, folklor, kadın araştırmaları kulübü gibi birçok kulüp var okulda. Bunlardan hangisi işte ne kadar vaktiniz varsa istediklerinizi deneyip sizin için en uygun olana karar verebilirsiniz. Bu kulüplerde aslında böyle aktif rol almak okuldan sonraki kariyeriniz için de oldukça önemli. Yani C V'nize bir kulübün başkanı olmak gibi bir görevi ekleyebilirsiniz. Zaten aslında bütün Boğaziçi'lileri birbirinden ayıran şeylerden bir tanesi de bu kulüpler diyebilirim. Yani sonuçta oraya herkes geliyor ve herkes Boğaziçi'li. Öğrencileri birbirinden ayırabilecek şeylerden bir tanesi de bu kulüpler ve orada ne kadar aktif rol aldığınız. Siz de bu kulüplerin içinden size en uygun olanı seçip derslerin yanında bu kulüplere de devam edebilirsiniz. Çok keyifli olacaktır sizin için de diye tahmin ediyorum. Bir diğer konu ders seçimi. E, ders seçimi bence bizim okuldaki en gergin zamanlardan bir tanesi. Ve her dönemin başında bu gergin zamanı yaşıyorsunuz. Tabii gitgide daha çok deneyimli oluyorsunuz ama ben ilk ders seçimimi hatırlıyorum. Gerçekten tam bir fiyaskoydu. Hiç ders alamamıştım. İşte nasıl bu kadar hızlı bir şekilde derslerin bittiğini asla anlamamıştım. Ben böyle onu mu alayım bunu mu alayım falan diye bakarken zaten hepsi puf gitmişti. <laughs> Ders seçimi şu şekilde oluyor. E, tabii ki de sizin almanız gereken zorunlu dersleriniz var. Ama bunların yanında seçmeli dersler işte ya da kendiniz almak istediğiniz dersler olabiliyor. Bunları daha önceden araştırmanız gerektiğini düşünüyorum. Eminim zaten bütün Boğaziçi'liler bu şekilde düşünüyordur. En azından deneyimli olanlar. Her dersin bir sürü section'ı oluyor. Siz programınızda diğer derslere göre hangi section'ı almanız gerektiğine karar veriyorsunuz. Ama eğer bütün öğrencilere aynı section uyuyorsa tabii ki de hızlı olmanız gerekiyor. Yani hızlı olan kazanıyor gibi bir durum var. Ders seçiminin günü belirleniyor. Genelde ders seçimleri saat onda başlıyor. İşte siz de dokuz buçuk gibi uyanıyorsunuz. Yani ben en azından öyleydim. dokuz buçuk gibi uyanıyordum. Böyle alacağım dersleri önüme yazıyordum. Ve şöyle bir durum oluyor. Diyelim ki işte bir dersin birinci section'ını alıyorsanız ona göre diğer derslerinizi de ona göre belirliyorsunuz. Ama diyelim ki o dersi alamazsanız, yani o section'a giremezseniz diye farklı alternatif ders programları da hazırlamanız gerekiyor. Ben de o şekilde işte ders programlarımı hazırlıyordum. Şunu alırsam şu, işte bu ders alabilirsem şunları falan filan diyerek e, saat onda bilgisayarın başına oturuyordum.
Sistem açıldığında işte belirli derslerin kodları var. İşte atıyorum pratik yüz on bir yazıyorsunuz, almaya çalışıyorsunuz. Ee, bazen hocalara consent göndermeniz gerekebiliyor. Yani hocalara belli bir mesaj atıp o dersi neden almak istediğinizi belirtiyorsunuz. Hoca da eğer kabul ederse sizi onaylıyor ve siz onaylandıktan sonra o dersi programınıza ekleyebiliyorsunuz. Gerçekten ders seçimleri birazcık böyle rekabetin had safhada yaşandığı, işte hızlı olmanız gereken bir dönem. Gitgide zaten buna daha çok alışıyorsunuz. Her şeyde olduğu gibi aslında. Birazcık derslerden bahsedelim. Dersleri geçemediğinizde neler oluyor? Diyelim ki bir dersten F'lediniz. Yani o dersten kaldınız. Ne oluyor? Eğer ortalamanız ikinin altındaysa yeni dönemde az ders seçebiliyorsunuz. Yani repeat oluyorsunuz. Tekrara düşüyorsunuz. Ve bu repeat durumundan çıkmak için bir sonraki dönemde yine ortalamanızın ikiden yüksek olması gerekiyor. Birazcık okulun etrafından bahsedeyim. Okulun etrafında neler var? Ee, aslında ihtiyacınız olabilecek her şey okulun etrafında var. Kırtasiyeler, işte kafeler, marketler, eczaneler, her şey okulun çevresinde mevcut. O yüzden yani hepsi yürüme mesafesinde. İstediğiniz zaman istediğinize ulaşabilirsiniz. Bir cami sokak var. Ee, bu herhalde bütün öğrencilerin en çok vakit geçirdiği yerdir diye tahmin ediyorum. Benim için öyleydi. İşte kahvaltı mı etmek istiyoruz? Hadi cami sokağa gidelim. İşte kahve mi içmek istiyoruz? Hadi cami sokağa. Biriyle buluşacaksanız işte arıyorsunuz. Neredesin? Hadi cami sokak falan. Yani sürekli aslında ders aralarında ya da derslerden sonra vakit geçirdiğiniz bir sokak. Bunun dışında ben hiç evde kalmadım. O yüzden böyle e, okulun etrafında evde kalmak nasıl bir deneyim onu sizinle paylaşamıyorum. Ama dediğim gibi yurtta kalmak çok keyifliydi. Herkese öneririm. Benim okuldaki en çok vakit geçirdiğim yer herhalde Kuzey Kampüs'tür. Çünkü yurdum da orada olduğu için, bütün derslerim de olduğu için vaktimin neredeyse böyle yüzde sekseni Kuzey Kampüs'te geçiyordu. Ama bu arada herkesin en çok sevdiği kampüs Güney Kampüs'tür. Yani bu bütün fotoğraflarda gözüken işte çimenler, manzara, bütün bunların olduğu kampüs Güney Kampüs. Ben de çok severim. Yani Güney Kampüs'e gittiğim zamanları gerçekten çok güzel hatırlıyorum. O çimenlerde oturduğum zamanlar, manzarada oturduğum zamanlar. Ama benim asıl yuvam diyebileceğim yer Kuzey Kampüs. Şimdi farklı bir şeyden bahsedelim. Buddy. Buddy bizim okulun Facebook'taki grubu. Ee, gruba sadece okulun öğrencileri olan kişiler alınıyor. Bu grupta çok fazla şey konuşuluyor. Yani okulla ilgili her şey bu grupta konuşuluyor aslında. Diyelim ki bir ders alacaksınız, işte hangi hocadan almak istediğinize karar veremiyorsunuz. Oraya sorabiliyorsunuz. Ya da işte herhangi bir probleminiz oldu, bir şikayetiniz oldu, öneriniz oldu, oraya yazıyorsunuz. Ya da herhangi bir şey, yani okulla ilgili her şeyi bu grupta paylaşabiliyorsunuz.
Ben bu grubun varlığını gerçekten çok yararlı buluyorum. Benim de bir sürü şey sorduğum zamanlar olmuştu. Ee, yalnız olmadığınızı bilmek de gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü orada sizinle aynı soruları taşıyan, aynı kaygıları taşıyan bir sürü insan var. Bazen daha siz bile sormadan işte oraya bir giriyorsunuz. Sormak istediğiniz şeylerin cevabını orada bulabiliyorsunuz. O yüzden bence çok güzel bir grup. Videonun başında dediğim gibi bunlar sadece benim fikirlerimdi. Yani benim okulda geçirdiğim zamanlardı. Ee, size daha objektif bir video çekebilmek için birkaç arkadaşımdan da rica ettim. Onların düşüncelerini de sizle paylaşmayı çok isterim. O zaman bakalım onlar neler düşünüyorlarmış.
Boğaziçi nedir? Boğaziçi bir çeşitlilikler dünyasıdır. Size bu çeşitliliğin içinde ne kadar kıymetli bir yerinizin olduğunu gösterir aslında. Kimliğinizi bulmanızı, karakterinizi tanımanızı sağlar. Ve aynı zamanda sizin gibi birden fazla karakter olduğunu gösterir. Arkadaşlarınızın ne kadar önemli olduğunu, hepinizin gösterdiği şeklin, taşıdığı rengin, söylediği sözün ne kadar kıymetli olduğunu gösterir. Ve birbirinize sahip çıkmayı, bu farklılığa sahip çıkmayı, bu farklılık için savaşmayı öğretir Boğaziçi. Ee, onun dışında Boğaziçi'nin ilk üçü dersem benim için birincisi kütüphanesi, ikincisi güney çimleri, üçüncüsü kampüs yaşamıdır. Kütüphanede ne kadar zaman geçirdiğimi bilmiyorum. O kadar çok vizeye, finale çalıştım ki, o kadar dirsek çürüttüm ki kütüphanede. Kütüphanenin ruhu, kokusu, kitapları, duruşu bambaşkadır. Güney çimler huzur bulduğumuz, festivallere katıldığımız, arkadaşlarımızla sohbet ettiğimiz, dinlendiğimiz, bizim birçok anımıza sahip, şahit olmuş, sahip çıkmış bir mekandır. Kampüs yaşamı her kampüsünde ayrı ve çok güzeldir, çok kıymetlidir. Unutmayın, bu çeşitliliğin içinde anıları siz yaratırsınız. Boğaziçi size bu imkanı sunar. Boğaziçi her şeydir. Boğaziçi iyi kidir. Umarım kalbinden geçen, geçiren herkes de Boğaziçi'ne gitme şansına sahip olur.
Boğaziçi Üniversitesi'ne gelecek olanlara söyleyebileceğim birkaç ana başlık belirledim aslında. Bunların ilki kampüs, hepimizin de hepimizin bildiği o güzel Güney Kampüsümüz. Öncelikle bütün dersler Güney Kampüs'te olmuyor arkadaşlar. <laughs> Hatta daha doğrusu çoğu ders Güney Kampüs'te olmuyor. Birkaç fakülte haricinde. Ee, bunun dışında zaten okula geldiğinizde tabii ki de ders aralarında, işte festivallerde, tatillerde falan sürekli o kampüste bulunuyorsunuz. Evet, gerçekten de çok güzel bir kampüs manzarası, petekleri geldiğinizde alışacağınız birkaç terimle beraber. Ee, bayağı güzel bir kampüsümüz var. İngilizce kısmına gelecek olursak evet, dersler yüzde yüz İngilizce. Ee, ama zaten hazırlıkta siz hazırlığı bu yüzden okuyorsunuz ve aslında bölüme geçtiğiniz zaman da bu sürece alışmış oluyorsunuz bir yandan. Ee, ben hazırlık sürecini bir buçuk senede geçmiş bir insanım. <laughs> E, bir sene okudum. Daha sonra remedial olarak yarım dönem daha okudum ve o şekilde geçtim. Eğer çalışırsanız çok zor mu hazırlık? Yani çok da zor değil aslında. Ama tabii liseden e, üniversiteye geçip de o bir seneyi full çalışmaya vermek insanı biraz gerebiliyor, sıkabiliyor. O yüzden böyle şeyler olabiliyor aslında. Ee, okul zor mu konusuna gelirsek, okul zor mu? Evet zor ama gerçekten okul ruhuna sahip bir okul bence. Ee, Boğaziçi'ne geldiğiniz zaman Boğaziçi ruhunun ne demek olduğunu biraz görebiliyorsunuz. Ee, işte kampüs içerisinde, festivallerde, ne bileyim Facebook gruplarında falan bile aslında e, görebiliyorsunuz. Her ne kadar son zamanlarda biraz azalmış olsa da son senelerde. E, tek tavsiyem, gerçekten altı yılını bu okulda geçirmiş bir insan olarak gelecek olanlara tek tavsiyem aslında e, okul kulüpleri konusu. Lütfen okul kulüplerine girin. E, çok değişik deneyimler yaşayacaksınız o kulüplerde. Çok farklı sosyal arkadaşlıklarınız, sos- sosyal hayatınız olacak, arkadaşlarınız olacak. E, çok fazla kulüp var okulumuzda, öncelikle onu da söyleyeyim. Spordur, müziktir, her türlü alanda ilginizi çeken her şeye dair bir kulüp bulabilirsiniz. E, kulüplere girin.
E, Boğaziçi'nden bahsetmek gerekirse kesinlikle sosyal aktivitelere katılabileceğiniz, kendinizi geliştirebileceğiniz, e, okulun içinde sinemasından tutun çok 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 güzel, eşsiz bir manzarasına kadar her şey mevcut. E, fakat bu olanaklardan siz ne kadar faydalanmak istiyorsunuz? Bu çok önemli. E, bu etkinliklerin ne kadar içinde olmak istiyorsunuz? Aslında iş kesinlikle sizde bitiyor. Ama Boğaziçi'nde kendinize çok fazla şey katabilirsiniz. Kesinlikle değişimlere çok açık bir üniversite olduğunu düşünüyorum. En azından gördüğüm kadarıyla öyle oldu. Benim için de girdiğim insanla şu anda çıkacağım insan bir değil bu okuldan. Bana çok fazla şey kattığını ve ufkumu genişlettiğine inanıyorum. Burs olanaklarından da bahsetmek istiyorum. Çok küçük çünkü e, bazı okullarda bu bu şekilde işlemiyor biliyorum. Fakat Boğaziçi'nde bir burs ofisi var. Belgelerinizi teslim ettiğiniz takdirde, ki bunu mutlaka yapın okula başladıktan sonra, eğer uygunsanız size uygun bursları buluyorlar vakıflardan, derneklerden veya hatta burs ofisinin kendi verdiği burslardan. Eğer uygunsanız size bir burs da bağlayabiliyorlar. Ben dört sene boyunca Sabancı Vakfı'ndan burs aldım. O açıdan mutlaka size ilk verdiklerinin bir kitapçık olacaktır. Umarım hala vardır. O kitapçıktan faydalanın. Başından sonuna kadar okuyun ve kesinlikle kesinlikle Boğaziçi'ni sömürün. Bütün e, o imkanlarından faydalanmaya çalışın. Her şey sizde bitiyor dediğim gibi. Umarım sizi aramızda görürüz. Hoşça kalın.
Boğaziçi Üniversitesi benim için her zaman sıcak bir yuva oldu. Beni ben olduğum için değerli kabul eden, farklılıklarımla değerli hissettiren yer oldu. Tabii ki bir sürü zorluk da yaşadım bu üniversitede. Ama bu zorluklar karşısında pes etmemem gerektiğini öğrendim. Gerçekten hayallerimin peşinden gidersem bu hayallerimin gerçekleşebileceğini öğrendim. Bir sürü güzel dostluk kurdum.
Bir sürü değerli hoca tanıdım ve gerçekten hep iyi ki dedim. İyi ki Boğaziçi olmuş.
Videoyu çekmeye başlamadan önce zaten size de hikayemde sormuştum okulla ilgili merak ettiğiniz şeyler var mı diye. Ee, videoda gelen soruların hepsini aslında cevaplamaya çalıştım. Çok genel şeyler sorulmuştu işte. Yurtlar nasıl, ders seçimi nasıl, dersler çok mu zor, hazırlık çok mu zor? Bunları yanıtladım zaten. Bir de yani Boğaziçi'lilerin okulla ilgili düşünceleri vardı. Genelde herkes aynı yorum yapmış işte. Home sweet home, işte yuva, Boğaziçi demek, ev demek gibi çok fazla yorum vardı. Onları da şuralarda paylaşıyor olurum. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Boğaziçi demek ev demek arkadaşlar. Yani orası sadece dört yılınızı geçirdiğiniz, işte derslere girdiğiniz bir yer olmuyor. Orada gerçekten kendinizi evinizde gibi hissediyorsunuz. Böyle güvende, rahat, size ait, işte olmaktan mutluluk duyduğunuz bir yer aslında orası. Zaten bu dört sene içinde size de bir Boğaziçi ruhu geliyor. Yani ben okula ilk girdiğimde asla böyle bir insan değildim. E, olumlu anlamda çok fazla geliştiğimi düşünüyorum. O Boğaziçi ruhunu artık ben de içimde hissediyorum. E bu ne demek? Bana göre aslında böyle çok evrensel olabilmek, işte başkalarını kendinden çok düşünebilmek, farklı fikirlere çok fazla anlayışlı olabilmek, saygılı olabilmek, çok fazla empati kurabilmek demek. Ben gerçekten bu dört senede bu yetileri kazandığımı düşünüyorum ve bütün Boğaziçi'li arkadaşlarımda da bunların olduğunu görüyorum. Ama okulda yaşadığınız her şey size gerçekten biraz daha fazla deneyim katıyor ve sizi birazcık daha fazla büyütüyor diyebilirim. O yüzden benim size önerim okulda geçirebileceğiniz kadar çok ve verimli zaman geçirin. Çok güzel arkadaşlıklar kurun. Okulun gerçekten çok fazla imkanı var. Kulüpler, işte bir sürü etkinlikler, film gösterileri, konserler, yani gerçekten çok fazla sosyal etkinlik var. Mümkün olduğunca bunların hepsine katılın. Yani okuldaki zamanınızı gerçekten eğlenceli bir şekilde geçirmeye bakın. Çünkü dersler gerçekten bir şekilde halloluyor. Ama mezun olduktan sonra gerçekten aklınızda kalan şeyler dersler değil de okulda nasıl vakit geçirdiğiniz, nasıl arkadaşlıklar kurduğunuz oluyor. O yüzden herhalde verebileceğim en yararlı öneri sadece derslere odaklanmayın. Olduğunuz anın tadını çıkarın. Orada bulunduğunuz yerin tadını çıkarın. Çimlere gidin, manzaraya gidin, işte arkadaşlarınızla oralarda oturun, güneşlenin. Bilmiyorum, yapabileceğiniz her şeyi yapın okulda ki daha sonra keşke şunu da yapsaydım dediğiniz bir pişmanlığınız olmasın. Benim birkaç tane var mesela.
Böyle. Umarım videoda size çok yararlı bilgiler verebilmişimdir. Aslında okulla ilgili bahsedecek daha çok fazla şey var. Şu an bile aklıma geliyorlar ama videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu videonun bir de ikinci kısmı olacak. Orada da okul öncesi öğretmenliği bölümünden bahsediyor olacağım. Kanalıma abone olursanız ve sonraki videolardan haberdar olmak için zile basarsanız çok sevinirim. Eğer sizin de video önerileriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Hepsini çekmeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.